Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Ve beni desteklemek amacıyla zili aktif hale getirirseniz attığım tüm videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modeli ben bu dört rengi seçtim. Çıtı pıtı bir model hazırladım arkadaşlar. Kendim tasarladım. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Çimeni çimen yeşiline yakın bir renkle yaptım ve motiflerine de pembe, krem ve lila rengini seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yine yapacağınız yazmanıza bağlı. Ve ben motiflerine üç renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine sizlere kalan bir şey. Nasıl seviyorsanız, nasıl tercih ediyorsanız o şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Ve dediğim gibi hazırladığım model de bu arkadaşlar. Ve bu arada kullandığım tığım da yirmi bir numara. Bugün sizlere bunu hazırladım. Gördüğünüz gibi çıtı pıtı bir model ve çok hızlı ilerleyen güzel çıtı pıtı model seven arkadaşlarımız bunu çok seveceklerdir eminim. Ve çok kolay ilerleyen bir model arkadaşlar. Bunu sizlere hazırladım ve bunu anlatacağım. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum ve şimdi sizinle birlikte yeni giriş yaptım ve ipimi sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çektikten sonra şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Ve tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi iki kez doladıktan sonra sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım. Ve iki, iki ve iki çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım. Aynı kutucuğa giriş yaptım. iki, iki ve iki çektim. Şimdi beş tane zincir çekerek, çekerek yuvayı oluşturacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. İki kez doladıktan sonra aynı kutucuğa giriş yapıyorum ve iki, iki, iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki ve iki çektim. Şöyle hemen sağında iki tane üçlü trabzan, ara boşluğuna yuvayı oluşturan bölüm arkadaşlar. beş tane zincir ve sol tarafa da yine iki tane üçlü trabzan yaptım aynı kutucuğa. Ve şimdi yine bir tane zincir ve yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Ve tekli ipin arasından giriş yapıp ardından Sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Yine önce bir zincir, ardından yine aynı uzunlukta bir tane örümcek ve iki kez doladıktan sonra sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yaptım ve iki, iki ve iki çektim. İki kez doladım, giriş yaptım, iki, iki ve iki çektim. Yine iki tane ikili trabzan yaptıktan sonra önce beş tane zincir çekiyorum ve ardından yine iki kez dolayıp aynı kutucuğa giriş yapıp yine aynı şekilde ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Evet arkadaşlar, yine işlem aynı, gördüğünüz gibi aynısını yapmış oldum. Çimenimiz böyle devam ediyor. Yine önce bir zincir, ardından bir tane örümcek yaptıktan sonra sıradaki iki tane kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. Modelin çimeni bu kadar. Çok hızlı ilerliyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve kendim tasarladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Çıtı pıtı modeller güzel oluyor genelde. Şunu da bağladıktan sonra motif aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Sizinle birlikte üç tanesini yapmış oldum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arada telefonum neden odaklanmıyor? Gördüğünüz gibi çok hoş duran bir model. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Ben şöyle yaptım arkadaşlar. Krem, lila, yine krem. Ara boşluğuna, daha doğrusu sırayla renklerin arasına kremi yerleştirdim. Siz renklerini çoğaltmak, yani çok renkli yapmak isterseniz sırayla da yapabilirsiniz. Benim gibi de yapabilirsiniz. Ara boşluğuna aynı renkle de ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine nasıl tercih ederseniz, ben lilayı önce krem, sonra lila, sonra yine krem, sonra pembeyle devam ettim. Şimdi kremini anlatacağım sizlere. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım ve modeli ters çeviriyorum arkadaşlar. Önce tersten yapacağım. Motifin bir bölümünü tersten yapıyoruz. Şöyle şu bölümünü şu anda bana göre sol taraftakini tersten yapıyoruz. beş tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum.
İpimi sabitledikten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane zinciri çektikten sonra yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane zincir arkadaşlar. Tığımı ilmeğimden çıkartıyorum. yedi tane zincirden oluşan bölme giriş yaptım. İlmeğimi aldım, çektim ve kapattım. Kapattıktan sonra bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir arkadaşlar. on bir tane zincirden oluşan bölme giriş yaptım ve beş tane zinciri sık iğne ile bağladım. İlkini beş zincirden, ardından ikişer zincir çekerek pırpır yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Toplamda on bir tane pırpır olacak. Ve iki zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. iki zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. iki zincir ve sık iğne ile kapattım. Toplamda on bir tane olacak. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bu on bir oldu. on bir tane yaptıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İlkini yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle. Ve şimdi hemen modeli ön yüze çeviriyorum. Ve ara geçişte bir, iki, üç zincir yuvaya giriş yaptım yeniden sık iğne işlemiyle. Şimdi bunun aynısını yine yapacağız. Önce yedi tane zincir ve yedi yuvaya giriş yaptım. yedi tane zinciri sık iğne ile bağladım. Şimdi on bir tane zincir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Yine tığımı çıkarttım ilmeğimden ve yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. İlmeğimi aldım, çektim ve kapattım. İşlem aynı. Öncelikle beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. on bir tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Ardından ikişer zincir çekerek devam ediyorum. Yine on bir tane pırpır olacak. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. İki zincir ve sık iğne ile bağladıktan sonra on bir tane tamamlandı arkadaşlar. Şimdi yuvaya giriş yapıyorum. Yine sık iğne ile kapattım. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir ve iki tane zincir, ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Motif aşaması da bu kadar modelimizin. Ve yine aynı şekilde arkadan yapacağım bunu. Siz yapmak isterseniz arkadaşlar, tek renkte yapmak isterseniz ipimizi koparmadan sırayla hepsini yapıp ara geçişte bir tane örümcek yapıp daha sonra örümceğin tekli ipini kopararak yapabilirsiniz. Öyle daha rahat olacaktır. Şöyle göstereyim. Ve renklerini çoğaltsanız da aynı şekilde hangi renkle yapıyorsanız o renkle işleminiz bittikten sonra ara geçişte motiflerin arasında örümcek yaparak hepsini bir kere de yapabilirsiniz arkadaşlar. İpimizi koparmadan daha rahat bir şekilde yapabiliriz. Örümcekle yaptıktan sonra ara geçişte tekli örümceğin tekli ipini kopararak rahat bir şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine çıtı pıtı ve hoş duran bir model oldu. Dediğim gibi benim tasarladığım bir model. Bugün sizlere bu modeli hazırladım ve bu modeli anlattım arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.